Ederim.
Nazımız geçtiği için söylüyoruz.
Efendim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün bu oturumda konuşmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Değerli hocam Sayın Profesör Doktor İlhan Ulusan benim doçentlik sınavımda da jüri başkanıydı. Kendisinin oturum başkanlığında konuşmak benim için büyük bir onurdur. Efendim, şimdi bu yeni tüketicinin korunması hakkında kanun tasarı taslağının getirdiği önemli değişikliklerden bir tanesi de reklam hukukuna, reklam denetimine ilişkin esas itibariyle. Reklamları genel olarak malların ve hizmetlerin sürümünü artırmak üzere yapılan her türlü tanıtım olarak tanımlayabiliriz. Yani her türlü tanıtım mal ve hizmetin sürümünü artırmak amacıyla yapıldığı müddetçe reklam tanımının içine girer. Mutlaka bir mecra aracılığıyla televizyon veya gazeteyle yayınlanmasına gerek yok. Bir malın ambalajı da reklam olarak nitelendirilebilir. Reklamların çok önemli işlevleri var. Bunlardan birincisi tüketiciyi bilgilendirmek. Tüketicilerin mal veya hizmetlerle çoğu zaman varlığından, malların ve hizmetlerin varlığından ilk olarak haberdar olmaları veya içeriğinden haberdar olmaları çoğu zaman reklamlar vasıtasıyla olmaktadır. Reklamların ikinci bir önemli işlevi piyasada rekabeti canlandırması, serbest rekabet sisteminin layıkıyla işlemesini sağlamaktadır ki işte yenilikçi faaliyetlerin, daha kaliteli malların daha ucuza tüketiciye ulaşmasını sağlamaktadır. Nihayet reklamlar medya kuruluşlarının da temel, ana ve çoğu zaman da tek gelir kaynağını oluşturmaktadır. İşte bu önemli işlevlerin yerine getirilmesi için özellikle de tüketicinin bilgilendirilmesi, tüketicinin menfaatlerinin korunması ve serbest piyasanın layıkıyla işleyebilmesi için de reklamların hukuka uygunluğu ve hukuka uygunluk denetiminin yapılabilmesi de, layıkıyla yapılabilmesi de büyük önem arz etmektedir. Zira reklam eğer hukuka uygun olmaz ise bu durumda tüketicinin korunmasını değil zarara uğramasına, keza reklam yine hukuka uygun olmazsa serbest piyasa sisteminin layıkıyla çalışmasına değil zarar görmesine sebebiyet verir. Bu bakımdan reklam denetimi büyük önem arz etmektedir. Reklam denetiminde başlıca çeşitli sistemler var. Bunlardan bir tanesi özel hukuk davaları. Özel hukuk davalarıyla reklam denetimi gerçekleştirilebilir. Nitekim Alman hukukunda reklam denetimi temel itibariyle özel hukuk davaları, rakipler veya tüketiciler, tüketici örgütleri tarafından açılan özel hukuk davaları yoluyla, genel mahkemelerdeki davalar yoluyla sağlanmakta. Bir diğer sistem öz denetim. Reklam ajanslarının, reklam endüstrisinin, reklam verenlerin, reklam ajanslarının, medya kuruluşlarının bir araya gelerek oluşturdukları bir öz denetim sistemiyle de reklamların denetimi mümkün. Ki İngiltere'de temel itibariyle bu sistem uygulanmakta. Diğer sistemler de var ama bu hukuklarda bu belli sistemler öne çıkıyor. Alman hukukunda özel hukuk davaları, İngiliz hukukunda öz denetim. Nihayet üçüncü temel sistemde idari denetim. Bir idare içerisinde, genel idare içerisinde yer alan bir kurumun bu idari reklam denetimini yapması ki Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Türk hukukunda esas reklam denetiminin bu sistemler çerçevesinde yerine getirildiğini görüyoruz. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nde Federal Trade Commission, FTC, reklam denetimini yerine getiriyor. Bu Federal Trade Commission 5 tane bizzat başkan tarafından atanan 5 yargıçtan oluşan bir kurul. Reklam denetimi bu gerçekleştiriyor. Bizde de reklam kurulu var. Sayın Hocam belirttiler, Gümrük ve Ticaret Bakanlığı bünyesinde bir reklam kurulu idari denetimi yerine getiriyor. İşte şimdi yeni tüketicinin korunması hakkında kanun tasarı taslağında bu reklam kurulunun teşekkülüne, oluşumuna ilişkin çok köklü bir değişiklik var. Zira bu husus çok eleştirilmekteydi. Reklam kurulu idari denetim yerine getiriyor. Hukuka uygunluk denetimi yerine getiren bir kurul ağır müeyyideler uygulayabiliyordu. Ama üye yapısı buna pek müsait değildi. Yani değil, hala hazırdaki şu anda hala yürürlükteki sistemde üye yapısı buna uygun değil. Müsaade ederseniz birkaç örnek vereceğim. Mühendis Mimar Odaları Birliği'nden bir üye, İşçi Sendikaları Konfederasyonlarından bir üye, Memur Sendikaları Konfederasyonu'ndan bir üye, Mali Müşavirler Odalarından bir üye, Ankara, İstanbul, İzmir Büyükşehir Belediyelerinin seçeceği bir üye, Eczacılar Birliği'nden bir üye, Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan bir üye ve böyle çeşitli sivil toplum kuruluşları ve kamu kurum ve kuruluşlarından üyelerinden oluşan geniş bir 29 üyeden oluşan bir meclis. Ve bu meclis hukuka uygunluk denetimi yapıp ağır hukuki müeyyideler uyguluyor. Bu son derece hiç sıhhatli, sağlıklı olmayan bir yapı. İşte buna bu eleştirilere, bu isabetsizliğe göz önünde bulundurulmuş olacak ki yeni tasarı taslağında bu 29 üyeden, halihazırda 29 üyeden oluşan kurul üye sayısı 11'e indiriliyor. Şu an 11'e indirilmesi öngörülüyor ve bu 11 üye reklam denetimiyle daha yakından ilgili kurum ve kuruluşlar, yine çeşitli kamu kurum ve kuruluşları, sivil toplum örgütlerinin üyelerinden oluşuyor ama en azından daha ilgili kurumlardan oluştuğu öngörülüyor. Yine hukuka uygunluk denetimi yapmaya ne kadar elverişli olduğu sorusu akla geliyor. Onun teminatını sağlamıyor hukuka uygunluk denetimi. Çünkü aldatıcı reklam aldatıcı mıdır, yanıltıcı mıdır, karşılaştırmalı reklam işte haksız rekabet yaratıyor mu, yaratmıyor mu? Bunlar hukukçular için dahi çetrefil sorunlar. Gelin görün ki reklam işte denetim kurulu denetimini sağlayan reklam kurulunun üye yapısında bu hukuki denetimi yapmaya elverişli olması gerekir. Bu bakımdan yeni tasarı taslağında da bu üye verecek kurum ve kuruluşların gösterecekleri üyelerin reklam denetimi yapmaya yeterlilik sahibi olmaları gerektiğinin aranması gerekir. Tasarı taslağında reklam hukukunun, reklamların içeriğine, hukuka uygunluk şartlarına ilişkin düzenlemede çok köklü bir değişiklik yok. Şimdiye kadar olduğu gibi yeni tasarı taslağında da genel bir hükümle reklamların hukuka uygunluk şartlarının belirlenmesi, detaylı düzenlemelerin yönetmeliğe bırakılmasının halihazırda öyle zaten. Yeni tasarı taslağında da bu şekilde bir şeyin öngörüldüğü, sistemin öngörüldüğü anlaşılıyor. Bir yenilik olarak 36. maddede haksız ticari uygulamalar Avrupa Birliği'nin Haksız Ticari Uygulamalar Direktifi'nin iç hukuka uyarlanması bakımından yine genel bir hükümle, çerçeve bir hükümle tasarı taslağının 36. maddesinde bir haksız ticari uygulamalar hükmü öngörülüyor ki arkasından da bir yönetmelik hükmüyle, ayrı bir yönetmelik mi olacak bilmiyoruz ama gerek de yok bence. Belki reklam yönetmeliğiyle birlikte tek bir yönetmelik halinde de bu öngörülebilir. Şimdi bir diğer önemli değişiklik yeni tasarı taslağında reklam denetimine ilişkin idari para cezalarına. Biraz önce Sayın Müdür Yardımcısı Avni Bey de dile getirdiler. İdari para cezalarında daha nispi bir sisteme geçildiğini belirtti ama reklamlara ilişkin, hukuka aykırı reklamlara ilişkin idari para cezalarında bu nispiliğin yeteri kadar tatmin edici ve amaca uygun olarak yansımadığını görüyoruz. İdari para cezaları ve ağır idari para cezaları öngörülüyor. Şimdiye kadar reklam denetiminde de nispeten çok özgürlükçü olmayan ve cezacı bir sistemin reklam denetimine hakim olduğunu söyleyebiliriz. Bu düşünce yapısının devam etmekte olduğunu görüyoruz. Geçen hafta bir reklam sempozyumunda Sayın Bakan reklamlara karşı bu kadar idari para cezası uyguluyoruz. Yine de reklamlardaki hukuka aykırılığı önleyemiyoruz. Demek ki para cezaları yetersiz, bunları işte arttırmak gerek şeklinde uzun ve idari para cezalarının ne kadar önemli olduğuna dair bir konuşma yaptı. Esasında bu konuşma dahi idari para cezasının amaca uygun olmadığını, ne kadar arttırırsanız arttırın idari para cezası yoluyla reklamlardaki hukuka aykırılığı önleyemeyeceğinizi ve bunun amacı da uygun olmadığını göstermeye yeterli. Tüm dünyada kabul edilen bir gerçek varsa o da hukuka aykırı reklamlarla mücadelede tek ve gerçek yöntemin hukuka aykırı reklamın bir an önce durdurulması. En kısa zamanda durdurulması. Çünkü reklam yayınlanmaya devam edip tüketiciler aldatıldıktan, rakipler zarar gördükten, serbest piyasa bundan etkilendikten sonra siz istediğiniz idari para cezasını uygulayın. Zarar zaten meydana çıktı. Dolayısıyla en etkili yöntem reklamın bir an önce durdurulması. İdari para cezası bu sistemin işleyişine tam tersine bir çomak sokulması. Yani bir kendi içerisinde işleyen bir denge varsa bu idari para cezası buna da engel olabiliyor ki yeni şu hususu öncelikle belirteyim. Bu biraz önce dediğimiz gibi etkili, en etkili ve hatta tek etkili yöntem reklamın bir an önce durdurulması ki tüketici zarar görmesin, rakip zarar görmesin. İşte yeni tasarı taslağında bunu sağlayacak bir mekanizma öngörülüyor. O da reklam kuruluna tedbiren durdurma yetkisini başkana verme yetkisi tanınıyor. Yani reklam kurulu tedbiren durdurma kararı verme yetkisini bir tek kişiye, başkana bunu devredebilecek ki reklam kurulu ayda bir toplanan bir kurul. İşte efendim reklam kurulu, başkan tek başına direkt bir tabii bunu ağır bir hukuka aykırılığın açık olduğu durumlarda keyfi bir uygulama olarak görmemek lazım. Hukuka aykırılığın açık olduğu bir durumda ağır ve açık olduğu bir durumda ilk toplantıda, reklam kurulu toplantısında değerlendirmek üzere başkan tedbiren bunun durdurulmasına karar verebilecek ki bu da işte hukuka aykırı reklamın önlenmesinde, zararlarının önlenmesinde çok önemli bir rol oynayacaktır diye düşünüyorum. Bu yenilikte idari para cezasının önemini de çok azaltacaktır. Yine idari para cezası konusunda diğer hususta Avni Bey gerçi nispi sisteme geçildi diyor ama çok da nispi sisteme geçilmediğini, reklam konusunda çok yeteri kadar tatmin edici olmadığını görüyoruz. Çünkü mecra esas alınmak suretiyle uygulanan bir sistem. Yayınlandığı mecra, yerel bir gazetede yayınlandıysa şu kadar, genel bir ülke genelinde yayın yapan gazetede bu kadar, ülke genelinde yayın yapan televizyon kanalında yayınlandıysa bu kadar. Yani hukuka aykırılığın esasında bir nispi sisteme geçilecekse hukuka aykırılığın göz önünde bulundurulması lazım. Yani bu sistemde ne siz reklam verenin kusuru var mı yok mu hukuka aykırı olmasına? Çünkü reklam verenin kusuru olmayabilir. Kusuru var mı yok mu? Bu hukuka aykırı reklam ne zarara sebebiyet verdi? Tüketicilerin sağlık ve güvenliğini mi tehdit etti? Ekonomik menfaatlerini mi tehdit etti? Yoksa tüketiciye hiçbir zarar vermedi mi? Zarar verdiyse bu zararın boyutu nedir? Bu reklam kampanyası ne kadar süreyle yayında kalmıştır vesaire. Bunları inceleme imkanımız yok. Bir müeyyide uygulayacaksak ya uygulayacağız ya uygulamayacağız para cezasını. Dolayısıyla para cezası sisteminde nispi bir sistem öngörülüyorsa bunu mecraya göre, reklamın yayınlandığı mecraya göre değil, hukuka aykırılığın ağırlığına göre. Sağlık ve güvenliği mi tehdit ediyor yoksa etmiyor mu, başka bir menfaati mi? Örnek vermek gerekirse yerel bir gazetede yayınlanan bir reklam tüketicinin sağlık ve güvenliğini tehdit ediyorsa yerel gazetede yayınlandığı için 5.000 lira tasarı taslağında öngörülüyor. Tüketicinin hiçbir zarar doğmasına sebebiyet vermeyecek bir örtülü reklam ülke genelinde yayın yapan bir televizyonda yayınlandığı zaman 200.000 lira ceza. Yani bir örtülü reklam tamam hukuka aykırılık oluşturabilir ama kimseye zarar vermeyecek 200.000 lira. Sağlık ve güvenliği tehdit edecek bir reklam 5.000 lira. Yani işte bir orantı göz önünde bulundurulacaksa bunun esas alınması gerekir diye düşünüyorum. Nihayet yeni tasarı taslağı ile ilgili getirilen önemli bir yenilikte bir reklam konseyi kurulması öngörülüyor. 38. maddeyle reklam politikalarının oluşturulması ve uygulanması ile ilgili olarak işte bu alanda görüşlerin oluşturulması, önerilerin bulunması, önerilerde bulunmak ve bu görüş ve önerileri ilgili kurumlara aktarmak amacıyla yılda bir kez toplanacak bir reklam konseyi öngörülüyor. Yerinde bir düzenleme olduğunu düşünüyorum ama bunun da hani yılda bir kere formalite icabı, dostlar alışverişte görsün şeklinde toplanan bir formalite toplantısı değil de daha etkin bir yapıda öngörülmesi. Tabii bu çalışma usul ve esasları yönetmelikle düzenlenecek ama bu yönetmeliğin hazırlanmasında da etkin bir yapıda reklam konseyinin öngörülmesi uygun olacaktır diye düşünüyorum. Zaman baskısıyla bilmiyorum söylemek istediğim her şeyi söyleyebildim ama çok teşekkür ederim.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun, çok teşekkür ederim.